Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Cabbar'a yaptığımız versiyonu götten yiyen cana yapacağız.
<laughs>
Ondan sonra ve iddiamız şu.
User joined your channel.
Biz yenersek Can bize 32-32 atacak. O yenerse biz ona 64 atacağız direkt birleşip 32-32. Kardeşim iddiası 2v1. Vermeyenin de anasını sikim dedi.
Burak. Burak bebeğim.
Alt yazı geçti TG'sini.
Burak
User was moved to your
VS'mizi
bebeğim.
channel.
izliyoruz.
Bebeğim.
Arkadaş kendine çok güveniyor ama.
Arkadaş kendine çok güvendi.
Sen bebeğim videoyu sen çek.
WhatsApp konuşmalarında ben atacağım size.
Bebeğim videoyu sen çek.
Ben çekiyorum oğlum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 <laughs> VS var mı VS?
Var tabi oğlum, VS olmaz ama.
Oğlum niye başladınız? Beklesenize.
Lan gel oğlum, sana ihtiyacım mı var?
Ne yapak oğlum?
Ben tek de yerim buraya. <laughs>
Ağlar sonra bu.
Ya prenses rahat ol kardeşim. Bu bizi 3 kere vurursa Allah'ına dua etsin abi. <laughs>
Seri bıçakçı.
Piç kuru ara. Hamle yapın lan.
2-0 niye hamle yapak oğlum?
Dur Can geliyorum.
2-0 öndeyiz zaten.
Oğlum daha oturamadım bile bak ha. Dur oturayım geliyorum hemen.
<laughs> Ayakta oynuyor adam. <laughs>
<laughs> Can abi iyidir ya.
Ay şimdi arkanda geliyor, seni gezmeye geliyor. Fiş fiş. Canaz.
Seri bıçakçı.
Olmazsa sen çık ya.
Amına koydum piç bekle.
Bana ihtiyaç kalmayacak gibi ya.
Bekle ısınacağım şimdi sikeceğim sizi bekle.
Gel gel. Bana da TG lazımdı zaten, karakter bitiyordu.
Dur Can sana can atayım lan bir tane vurayım.
<laughs>
Aman siktik dedim.
Sırt üstü tam da.
Oğlum canım az ha. Üflesen ölürüm Can. Bir tane vur gel. Öleyim mi lan Burak bilerek?
Benim de az, benim de. Yok yok kardeşim verme.
O amına koyacağım bekleyin oğlum ısınacağım ben şimdi daha.
Rezil olsun. <laughs>
Bak öldüm ha, atladım direkt.
İki tane vurdum canı bir. Acele etme kardeşim, gelsin, acelemiz yok.
Oğlum elim felaket kötü lan.
Oy bahaneler.
Anasını sikeyim.
Kanka biz de 12'den beri oyundayız.
Mouse'u tutamıyorum amına koyayım.
Maça başlamadan önce mouse'u bozuktu.
Bu arada ikiniz de iki yediniz sikerim size ha.
Bana bir tane
Ağlama lan velet.
Oğlum bu
vurmadın oğlum.
Para var oğlum.
Azeri orospu çocukları bizim diğer TS'ye saldırmış ya. TS kapanmış amına koyayım.
Nerede?
3 yedim. 3. Utanmaz herif. 3 yedim. Ben 126'yım.
Konuşma üç yiyorsun.
Kardeşim bırak kendi bassın ya, acı çeksin. Gel yanıma gel. Acı çeksin bırak. Hatak yapmaya çalışsın.
Yok kanka sonra ağlar.
Amına kodum yeteneksiz.
Gözyaşı fazla olur.
Oğlum kendi VS'yi teklif eden kendiydi zaten.
Aşağı inin lan amına koyduklarım işte baş edemiyorum amına.
7-2 istersen bütün mapı gezebilirsin. Biz öndeyiz sonuçta.
Dosyaya yazdın mı lan Can?
Ya seni sikerim ne?
Kardeşim sen önünü görmüyorsun ya.
Götten. <laughs> Bala bala böyle yapıyor, böyle.
Bir de VS diyor ya.
Böyle yapıyor baba.
Yazmış da bakmıyorum piçe.
Lan sıyırdı kafanı var ya.
Seri bıçakçı.
Hep yapmasan yemiştin.
Zıyırdı. Rahat ol kardeşim, ben daha full canım.
Can Fangal dün HS attı dün hadi.
<laughs>
Yarrak aynı anda vuruyoruz. Hanginize vuracağım?
Sen teklif etmedin ne oğlum VS'yi? Niye ağlıyorsun şimdi?
Ya sikerim oynamam bu ne amına.
<laughs>
Mavi takım kazandı.
Kardeşim nereye?
Nereye kardeşim? Bir
Amına kodum piçleri sizi tek tek.
Can kardeşim gönder kardeşim şu TG'yi.
TG'mizi atar mısın prenses?
Tek tek siktirin gidin lan amcıklar size.
Prenses TG'mizi at, sonra tek tek de atalım.
Siktirin gidin amına kodum piçleri.
Atıyor musun, atmıyor musun? Yani sözünden dönüyor mu, dönmüyor
TGMG yok size.
Kardeşim şu TG'yi gönder Can.
mu?
Alo.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Karaktersizlik yapıyor mu, yapmıyor mu?
Maçın ortasında kaçıp gidiyorsun.
Kardeş video çektim ben. Sıkıntı yok. Şimdi atarım, rezil olur bütün herkese.
Sikerim senin videonu şimdi amına kodum piçi.
WhatsApp konuşmalarını da ekliyorum şimdi. Ettiğim yerleri de ekleyeceğim. Atıyorum, haberin olsun. Korkak. Sikik. Başta sövdük oğlum vermeyene, ver. TG'mizi ver 32-32.
Alo.
Kardeşim ben dedim sana Burak vermez diye.
Ya bu karaktersiz olduğunu biliyoruz da kalitesiz olduğunu. Gene de dedik ki belki bir ümit
He siktirin bir daha hamle bekliyoruz. Utanmanız da yok amına koyayım.
Ben ne hamle yapıyoruz oğlum? Hamle yapmadım mı ben kaç kere?
belki adam olmuştur dedik. Ya kanki yapmasak sana ne ki?
Siktirin gitti ya.
Sen bir şey diyeceğim.
Lan vallahi bütün hamleleri ben yaptım lan.
Yapmasak sana ne?
Bak arkada bekliyor oğlum, full kill bekliyor çocuk.
Oğlum yapmasak sana ne ki? VS'yi sen bize teklif etmedin mi 2v1? Ben size alırım demedin mi?
Alırım kardeşim ben zaten size.
Tamam, TG'mizi at istiyorsan teke tek de atak. Yo ben daha bu karaktersizle oynamam.
Ya siktirin gidin, sizle uğraşamam.
Sen oynar mısın Enes?
Abi siktirin gidin.
Ben daha oynamam abi bunda.
Abi videoyu da atıyorum şimdi.
Gene atmaz bu.
Rezil, rezil
At götüne sok.
Ne bu?
can diye.
Ne bu?
Emre bak sen dışarıdan bir izleyicisin. Bu arkadaş bize grupta VS teklif etmedi mi? 2v1.
Ben teklif etmedim oğlum, siz ettiniz piç
Aynen. Adem
Bir sen susar
kuruları.
gelecek.
mısın prenses? Senin artık söz hakkın bitti de. Ne diyeceksin?
Adem gelecek dedi. Ben tek yenerim.
Tamam. Aynen. 10'a 3'tü çıktı. Ağladı çıktı.
Aynen.
TG'mizi de atmıyor.
Öyle mi?
Var mı bir diyeceğim buradan? Yani karakterine uygun bir hareket mi bu?
<laughs> Ne diyeyim?
Kardeşim 2'ye 1 eşit oynadık da.
Ya sen ne bekliyorsun kardeşim Can'dan? Ne bekliyorsun?
Ya kardeşim yanlış anlama.
Rose.
Videonun kapanışını yapıyorum.
Şu Rosa'ya yaz maç ayarla bari.
Can'ın normal hali arkadaşlar bu. Ya biz vermeyeceğini zaten biliyorduk
Rose'ye yaz Rose.
Utanmanız da yok amına koyayım.
da karakterini tamamen bitirmek için yaptık.
Utanmanız da 2'ye 1 amına koyayım yeteneksizlere.
Zaten maçlara da almıyoruz. Çarı sürekli çalınıp duruyor.
Ya Can 1v1 atak vereceğim mi kardeşim TG'ye?
Maçlara da almıyoruz. Görüşürüz kardeşim. Ya daha bu karaktersizin sözüne inanıp maç atar mıyım ben ya? <laughs> Amanın bizim Mustafa Lilit senden daha erkek lan.
Hazır ver Enes, hazır.
Pe.